Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bayram olduğu için bugün bayram eğlencesine çıkacağız. Ve şu anda Elysium'dayız. Evet arkadaşlar, ilk turu Joker'i öldürerek geçtim. Şu anda ikinci tura geçeceğim. 4 yıldız aldım. 4 yıldız aldım. Evet arkadaşlar, birinci babamı vurdum.
Ben bunu çok kolay geçmiştim abi.
Arkadaşlar bunlar çok fazla kişiler ya. Ya çekilsene.
Ya bu arabalar bizi çok zorluyor he. Bu arabalar bizi çok zorluyor ya.
Aha. Evet arkadaşlar, şu anda son bir canım kaldı. Çok dikkatli olmam gerek.
Abi çok dikkatli ol.
Allah! Arkadaşlar az da ölecektim.
Ölecektin abi.
Ay arkadaşlar. Hayır hayır, git git git. Viraja gir. Vur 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 vur.
Yes, vurdu.
Evet arkadaşlar, üçüncü yere geçtik.
Şimdi
Burayı arkadaşlar 5
tane geçtik arkadaşlar.
Arabaya girmek. Evet arkadaşlar, şu anda aracımızın içine girdik.
Ve uçağa
Ve uçağa dönüşüyoruz şu anda. Evet.
Öldüm.
Arkadaşlar öldüm.
Ah be.
Üçüncü seviyede başlar başlamaz öldüm arkadaşlar.
Arkadaşlar sizlerle beraber bayram eğlencesi yapacağız. Videosunda. Hadi o zaman başlayalım.
Ya Yavuz sen ne yaptın? Bozdun tüm videoyu. Ama başlangıcı hep bozdu, ben yaptım zaten. Ya bak Yavuz, benim dediklerimi sen girdiğinde yapmıyorsun. Girişi ya. Evet arkadaşlar, şu anda oyunun başına kardeşim geçti. Şu anda harika ilerliyor. Bir canı gitti arkadaşlar. Ne düşünüyorsun?
Çok iyi olacağımı düşünüyorum.
Hadi.
Ve hepsini yeneceğim. Hepsini öldürmek istiyorum. Yes. İlk
Evet arkadaşlar, ilk yeni 5 yıldızla geçti. Şu anda ikinci bölümde. Arkadaşlar şu anda antenleri öldürmeye çalışıyor herhalde. Bakalım. Evet arkadaşlar, şu anda anteni vurmaya çalışıyor. Ve ilk anteni öldürdü arkadaşlar. Daha doğrusu bayılttı. Son iki anteni kaldı. Arkadaşlar şu anda üçüncü canı da gitti. Son iki canı kaldı. Ne düşünüyorsun? Çok iyi gidiyorsun hala.
çok iyi gidiyor.
Üf, çok iyi gidiyorsun be. Evet arkadaşlar, şu anda silah 3 tane roketi kaldı. Evet, tekrar yeni bir silah geçti. Vur antene. Aferin. Anten yeter, anten. Evet. Hayır, son bir canı kaldı arkadaşlar. Hadi hadi son anten. Ne oldu?
İki tane öldürmüş, iki tane oyunu bozmuş, iki tane başlatmış.
Evet arkadaşlar. Ben de üçün...
Yavuz'u da çek. Yavuz'u da çekeceksin. Geri gel biraz.
Ya baba bir dakika.
Hem ekranı al hem Yavuz'u al.
Evet arkadaşlar, şu anda benim girdiğim sahne gibi bu da araca girdi. Bu da uçağa dönüştü arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar tüm bölümler farklıdır, bunu bilin. Ve evet. Öldü. O arkadaşlar çok ilerlediği için tekrardan şey yaptı. Mesaj attı.
Değil mi?
Oğuzhan amca. Arkadaşlar bu çocuk benden daha pro. Benden daha prosun. Nasıl böyle pro olabiliyorsun?
Çünkü yetenekli oldum.
Anlıyorum. Evet arkadaşlar, şu anda kamera değiştirdi. Baba. 7 dakikalık video oldu.
Tamam işte bunu uzun atacağız işte.
He.
Yavuz'u da çek ama.
Çekiyorum ben zaten.
Sen ver bana, ben ikisini çekeyim. Sen de yanına geç.
Yok.
Orada konuşmamız var.
Yok.
Konuşma.
Ama ben zaten bununla konuşuyorum.
Abi baba bak sadece bir canım gitti.
Evet arkadaşlar, ikinci canı da gitti. Son 3 canı kaldı arkadaşlar. Herhalde bu çocuk bitirecek gibi gözüküyor.
Oyunun daha 1 dakika 40 saniyesi var.
Baba
Bunun iki tane tıklaması var.
tekrar mı oynayacağız? Tekrar mı oynayacağız?
Orası
Evet. Evet arkadaşlar, son 2 canı kaldı. Ve evet arkadaşlar, bu bölümü de bitirdi. 2 ama burayı 3 yıldızla bitirdi arkadaşlar.
Oha abi seni geçtim bile.
Ve daha yeni rekorunu kırdı arkadaşlar.
Rekorum kadar.
Birazdan da başka oyunlar oynayacağız, haberiniz olsun yani önceden. Tamam. Ve arkadaşlar herkesin bayramı mübarek olsun ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri de açın.
Baba ben söylediğimi demişim.
He?
Ben söylediğimi demişim.
<laughs>
Baba sen biraz geç. Kolum vallahi kolum çok ağrıyor baya başladı. Evet arkadaşlar, şu anda bitti. Şu anda Batman oyunu bittiği için başka bir oyuna geçtik. Hadi o zaman başlayalım. Arkadaşlar oyunumuz başladı. Arkadaşlar sizce kim kazanır? Yorumlara yazın. Ben diyorsanız bir, kardeşim diyorsanız iki. Arkadaşlar bana bir gol attı. Ben şimdi buna bir intikam. Arkadaşlar intikam güzel bir şeydir. Arkadaşlar şu anda çok çekişmeli gidiyor. Arkadaşlar iki geliyor. Arkadaşlar bu da güzel oyun. Evet arkadaşlar, hayır. Arkadaşlar az daha geliyor. Bu arada tekrardan
Ne oldu?
Ya arkadaşlar kötü gidiyoruz ya.
Yavuz ne yaptın?
Evet arkadaşlar. Kendi kalesine gol atmış Şaban. Arkadaşlar sizi yeniyorum ya. Arkadaşlar. Yine şampiyonluk bana gelecek. Ve 4-3 arkadaşlar, 4-3. Oyun. Evet arkadaşlar, şu anda örümcek öldürme oyununa geldik. Ve oyunumuz başladı.
Örümcekler saldırmaya başladı bile.
Örümcekler saldırmaya başladı, evet arkadaşlar.
Örümcek çalışmıyor.
Çalışmıyor mu?
Arkadaşlar az önce bir hata olduğu için tekrardan geri geldik. Örümcekler çok fazla arkadaşlar şu anda.
Ben bu oyunun da
Arkadaşlar ileride kocaman örümcekler ve yaban sinekleri olacak. Bildireyim şimdiden.
bilgi verelim dedik.
Arkadaşlar bunlar çok fazla ve sürüler. Arkadaşlar yaban sinekleri dediklerim işte bunlar. Evet arkadaşlar, şu anda yaban sinekleri geldi. Aa! Yaban sinekleri ölün. Arkadaşlar bunlar da çok fazla kişiler. Arkadaşlar şu anda uyarı geldi. Direkt çok öldü. Evet arkadaşlar, şu anda canlarımızı koruyoruz böyle giderek. Oh. Arkadaşlar ben oldur ölmek üzereyim. Çok sıkıntı şu anda benim.
Abi ben seni koruyorum.
Arkadaşlar bu sefer de suyun üstünde yüzen sinekler geldi ve arkadaşlar ben öldüm Allah.
Abi seni koruyacağım.
Abi evet arkadaşlar, şu anda 5 saniye kaldı herhalde. Canavarın gelmesine.
Çok az kaldı.
Aa! Hayır. Arkadaşlar şu anda çok hızlı basmamız gerek. Arkadaşlar sesim kısıldığı için çok bağıramıyorum. Oo!
Arkadaşlar örümcek çok büyük değil mi? Çok büyük neredeyse. Hassas noktalarına vuruyorum. Hassas noktasına vuruyorum. Ölmeme çok az kaldı. Aa.